Önümüzdeki süre bir ay futbolun başlamasına 7 Ağustos. 7 Ağustos'tan da daha önemli başımızda bir UEFA var arkadaşlar. UEFA bizi takip ediyor. UEFA diyor ki kardeşim diyor bana çok acil bilgileri gönder. Şampiyonlar Ligi'ne girecek takımlarınız var. Daha aşağıda oynayacak takımlarınız var. Bana bunu bildir ki Şampiyonlar Ligi bugün bence Dünya kupalarından daha önde bir organizasyon.
Evet.
Senin takımın, iki takımın bir tanesi direkt bir tanesi dolaylı Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Sen bana bildir ki ben diyor Şampiyonlar Ligi'ni ona göre hazırlayayım diyor. Sen bunu bildirmeye mecbursun. Ha, ne dediydik dün? Kanaata göre karar veremezsin. Ama hangi kanaata göre? Artık iş kanaattan çıkmış. Yani sen gol kaçırmışsın, topu avuta atmışsın, bacak arası gol yemişsin değil. Bacak arası gol yemekten filan geçmiş Türk futbolu. Yani bacak arası golü polis zaten atmış.
Bugünkü görüşmede de evet, Federasyon Başkanı'yla, evet hocam, Federasyon Başkanı emniyetle
Elindeki evrakları koymuş. Elindeki. Şimdi federasyon,
savcılar arasında mekik dokudu.
şimdi bakın federasyon bu evrakları görmüştür.
Bugün hepsi konuşulmuştur herhalde, değil mi?
Bu evrakları görecektir. Bu evrakları görmüştür. Federasyona göstermişlerdir bu evrakları. Ha verirler vermezler belli bir. İkisi de devlet çünkü. Bakarlar federasyon yönetimi bütün bu evraklara, bütün bu belgelere bakarak kanaat deriz ama kanaattan çıkar o. Bilgi belgeyle kararını verir. Çünkü yargıyı beklersen 2-3 sene sürer bu.
Evet, zaten başkan da bir 10 gün içinde Erman Hoca beni duyabiliyor musunuz beni?
Yani yargıyla bu işe gidemezsin. Şimdi Futbol Federasyonu, bakın Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu kulüpler için yol duyuyorum.
Erman Hoca beni duyamıyor herhalde. Hocam biraz önce bir şey söylediniz, onu da sorayım ben size. Polis çok iyi hazırlamış yemeği dediniz. Siz yıllardır bunu anlatıyorsunuz. Biraz da geri gidebilir dediniz. Neden bu kadar beklendi? İlla ki bir yasanın çıkması mı gerekiyordu? Bunların hepsi yasanın dışında yapılan şeyler.
Yalnız şu var, tabii yasa önemli. Yasadaki maddeler çok ağır. Şimdi herhangi bir suçtan verilecek ceza da 5 yıldan 10 yıla kadar veya daha geçer. Bu iş organize suçlara giren bir olay. Normalde bir mahkemeye giderseniz 2 yıl yiyecekseniz organize de 2'ye katlarsınız bunu. Bu aslında yeni yasa filan da değil. Bu bir organize suçtur. Yani bir ekip işidir bu. Organize çete kuruyorsunuz ve öyle yapıyorsunuz bu işi. Polisin yaptığı takibata göre iş onu gösteriyor. Şimdi buradaki olayın aslı şu olacak. Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu toplanıp bu belgelere göre kulüplere ceza verme yetkisine sahiptir. Yani bir kulübü, X kulübü, Y kulübü, Z kulübü küme düşürme yetkisine sahiptir. Ve oynattığı alt kümede eksi puandan başlatmaya yetkilidir.
Şahıslara da Futbol Federasyonu Ceza Kurulu ceza verir. Bu şahıslar ve bu kulüplere sonradan adalet ceza verir. Farklı uygulamalardır bunlar. UEFA şimdi işin sportif şeklini bekliyor bizden. Yani bu bizim işimiz değil, UEFA'nın işi. Eğer siz bunu geciktirirseniz, altını çiziyorum. Siz bu eylemleri, işlemleri geciktirirseniz UEFA uçağa atlayıp Türkiye'ye gelir. Uçağa atlayıp Türkiye'ye geldikten sonra polisten randevu alır, savcılıktan randevu alır, araştırır, soruşturur, cezayı kendi verir bu sefer.
Kendi verir. Şunu sorayım hocam.
Bu iş şaka değil.
İkiye ayrıldı dediniz. Biz sizden Futbol Federasyonu'nun vereceği kararla ilgili sizin kendi görüşünüzü söylemenizi istiyoruz. Tecrübelerinizle şöyle baktığınızda değişen yasaya göre de nasıl bir karar çıkabilir? Sanıklar belli, takımlar belli. Bazıları bugün serbest bırakıldı, bazıları tutuklanma istemiyle mahkemeye sevk edildi. Size göre ne olur?
Daha ilk gün ki aşağısı bu, yukarısı değil. Daha ilk gün 22 kişiden 19'u tutuklanıyorsa arkadaşlar olay çok nettir bence. Bana öyle geliyor yani. 22'den 19'unu tutukluyorsunuz. Çok büyük bir rakam bu. Yarın bir gün daha yukarıya çıktığınız zaman neler olur? Savcılar ne karar verir göreceğiz. Ama eldeki belgeler, gazetelerden edindiğimiz bilgilere göre belgeler çok ağır. Ya tutuklama çıkacak gözüküyor.
Federasyon ne verir?
Tutuklama çıkacak yerde de federasyon ona göre ceza verecektir.
Mesela iki takımımız. Evet. Onu beklemeyeceğiz dedi. Kısa sürede federasyon bir iki takımı ligden düşürebilir mi yoksa bekler mi? Başka bir yaptırım mı uygular sizce?
Bekleyemez. Beklemeye hakkı yok. Beklemeye hakkı yok çünkü UEFA soracak sana. Kardeş bunlara ne yaptın sen? Senin belgelerin bu kadar netse yani ben mi geleyim Türkiye'ye diyecek. Futbol Federasyonu bu iş yapamazsa UEFA gelip yaptıracak.
Peki şu baktığımızda hangi takımların düşmesi söz konusu olabilir?
Onlara şu anda benim yorum yapmam son derece yanlış olur. Çünkü evrakları görmüyorsunuz. Bakın Futbol Federasyonu gidiyor, evrakları görmedik gibi bir laf etmiş federasyon başkanımız. Ama göstermişlerdir. Benim tahminim. Bakacaklar edecekler, bu çocuk oyuncağı bir iş değil. Yani verilecek öyle pardonluk bir iş değil. Yani siz Erman Toroğlu'nu içeri alırsınız, pardon dersiniz, Erman bir kişidir. Ama bu kadar taraftar olun, bir kulübün başkanını, yöneticilerini içeri alıyorsunuz. Sonra pardon deme hakkınız yok. Bu büyük deliller, net şeyler olmazsa bunu yapamazsınız.
Peki 2010-2011 şampiyonluğu gider mi?
Benim tahminim bunlar. Eğer evrak, şeyler, belgeler doğruysa olabilecek her şey olur.